Biliyor muydunuz? Bacaklar genellikle güçsüzleşme belirtilerini gösteren ilk bölgelerdir. Bu yüzden diyetinize onları güçlü ve dayanıklı tutacak 10 temel gıdayı dahil etmek çok önemlidir. Zamanla merdiven çıkmak veya uzun mesafeler yürümek giderek zorlaşabilir. Kas krampları, eklem rahatsızlıkları veya genel bir güçsüzlük hissi yaşayabilirsiniz. Ancak bu kas yıpranmasının sessizce gerçekleştiğini ve beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmenin bu süreci önleyebileceğini veya tersine çevirebileceğini biliyor muydunuz? Ama umut var. Bacaklarınızdaki gücü korumak, kas tonusunu artırmak ve günlük aktiviteleriniz için daha fazla enerji hissetmek istiyorsanız, bilim tarafından güçlü müttefikler olarak kanıtlanmış 10 gıdayı göstereceğim. Bu gıdalar yalnızca kas dayanıklılığını artırmak ve krampları önlemekle kalmaz, aynı zamanda kemikleri güçlendirir. Osteoporoz ve hareket kabiliyetini etkileyen diğer hastalıkların riskini azaltmaya yardımcı olur. Sadece hayvansal proteinleri tüketmek yeterli değildir. Et önemli olsa da potasyum, kalsiyum, magnezyum ve antioksidanlar gibi diğer temel öğeler de kas ve eklem sağlığında hayati rol oynar. Bunlar olmadan vücut gücü azalır ve zamanla bacaklar daha savunmasız hale gelir. Kaslarınızın fark etmeden zayıfladığını bilmek rahatsız edici olabilir. Ancak bu bilgi size zamanında müdahale etme fırsatı sunar. Bu videoda bacakları güçlendirmek için vazgeçilmez olan 10 gıdayı ve bunları diyetinize nasıl uygun şekilde dahil edeceğinizi öğreneceksiniz. Burada edineceğiniz bilgiler uzun süre aktif, güçlü ve bağımsız kalmanın anahtarı olabilir. Öne çıkan bir örnek, kasları güçlendirmek için en eksiksiz gıdalardan biri olarak kabul edilen yumurtadır. Yüksek kaliteli protein sağlar, kas kütlesini korumak için gereklidir ve dokuların onarımı ve yenilenmesini destekleyen vitaminler ve mineraller içerir. Yumurtadaki proteinler, vücudun kasları inşa etmek ve onarmak için ihtiyaç duyduğu tüm temel amino asitleri içerir. Bu, özellikle yaşlanma veya egzersiz eksikliği durumunda güç kaybını önlemek için çok önemlidir. Protein ve D vitamini içermesinin yanı sıra yumurta kolin adı verilen sinir sistemi ve kaslar için kritik bir besin içerir. Kolin, sinirler ile kas lifleri arasındaki iletişimi kolaylaştırır ve kasların kasılma ve tepki yeteneğini geliştirir. Üstelik yumurtalar tokluk hissi vererek inflamasyona ve kas yıpranmasına yol açabilecek aşırı işlenmiş gıdaların tüketimini önlemeye yardımcı olur.
Örneğin kahvaltıda tüketmek, gün boyunca dengeli bir beslenmeyi sürdürmek için akıllıca bir stratejidir. Diğer yandan balıklar da D vitamini açısından önemli bir kaynaktır. Bu besin, kalsiyumun doğru şekilde emilmesi ve kemiklerin güçlenmesi için elzemdir. Bacaklar vücut ağırlığının büyük bir kısmını taşıdığı için sağlıklı kemikleri korumak, kırıkları ve osteoporoz gibi durumları önlemek açısından çok önemlidir. Düzenli olarak somon, sardalya veya ton balığı tüketmek sadece kaslarınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda kemiklerinizi de güçlendirir. Bu balıklarda bulunan başka değerli bir bileşik de koenzim Q10'dur. Bu, kas hücrelerinde enerji üretimi için gereklidir. Bu sayede kas yorgunluğu azalır ve fiziksel performans artar. Günlük görevler daha kolay ve daha az yorgunlukla yapılabilir. Tavuk ise dengeli beslenme için en popüler ve önerilen gıdalardan biridir ve haklı olarak öyle kabul edilir. Tavuk, kasların toparlanması ve büyümesi için hayati olan mükemmel bir yağsız protein kaynağıdır. Bacak gücünü korumak ve zamanla kas kütlesinin azalmasını önlemek için tavuk diyetinizde düzenli olarak bulunmalıdır. Diğer etlerden farklı olarak doymuş yağ oranı daha düşüktür, bu da onu daha sağlıklı bir seçenek haline getirir. Kas gelişimi ile kilo kontrolünü dengelemek isteyenler için bacakları aşırı yüklemekten ve eklemlerde inflamasyon veya ağrı oluşmasını önlemek çok önemlidir. Fasulye ve mercimek, kaslarda yorgunluğu önlemek için büyük müttefiklerdir. Çünkü kasların optimal şekilde çalışabilmesi için yeterli oksijen almasını sağlarlar. Demir açısından önemli bir kaynak olmasının yanı sıra, bu baklagiller önemli miktarda lif içerir. Bu da sindirim sürecini destekler ve kan şekeri seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur. Glikoz seviyelerindeki ani dalgalanmalar, enerji kaybına ve egzersiz sonrası kasların toparlanmasının zorlaşmasına yol açabileceği için glikoz dengesini korumak çok önemlidir. Bu nedenle gün boyunca enerji seviyesini sabit tutmak, bacakları aktif ve sağlıklı tutmanın anahtarıdır. Fasulye ve mercimeği düzenli olarak tüketmenin bir diğer önemli faydası da, kas liflerinin onarımı ve yenilenmesinde kritik rol oynayan temel amino asitleri sağlamasıdır. Bu, fiziksel çabadan sonra toparlanmayı destekler, kas ağrılarını azaltır ve sakatlanmaları önlemeye yardımcı olur.
Bacakları güçlendirme ve koruma arayışında kemik sağlığı genellikle göz ardı edilen temel bir unsurdur. Bu noktada süt ürünleri vazgeçilmezdir. Süt, peynir ve yoğurt, kemik yoğunluğunu korumak ve bacaklarda sık görülen kırılganlığın nedeni olan osteoporoz gibi hastalıkları önlemek için gerekli olan kalsiyum açısından zengindir. Yaşlandıkça bu sessiz hastalık kemik yapısını zayıflatır ve kemikleri kırılmaya daha yatkın hale getirir. En çok etkilenen bölgeler genellikle bacaklar, özellikle kalçalar, dizler ve ayak bilekleridir. Bu bölgeler sürekli vücut ağırlığını taşır. Sağlam bir kemik yapısı olmadan bu alanlar stabilitesini kaybeder ve düşme ile yaralanma riski artar. Örneğin, Yunan yoğurdu yalnızca mükemmel bir protein kaynağı olmakla kalmaz, aynı zamanda bağırsak sağlığını iyileştiren prebiyotikler içerir. Bu önemlidir çünkü sağlıklı bir bağırsak, kalsiyum ve proteinler dahil besinlerin emilimini optimize eder ve bu doğrudan kas güçlenmesine katkı sağlar. Tüm süt ürünleri aynı derecede faydalı değildir. En iyisi, ilave şeker içermeyen doğal ve tam yağlı ürünleri tercih etmektir. Şekersiz doğal yoğurt, meyve ve tohumlarla birlikte kahvaltı veya ara öğün için mükemmel bir besleyici seçenek olabilir. Gece veya egzersiz sırasında rahatsız edici kas krampları yaşadıysanız, bunun ne kadar can sıkıcı olabileceğini bilirsiniz. Bu kas spazmlarını önlemenin etkili yollarından biri, kasların doğru çalışması için temel bir mineral olan potasyum alımını yeterli düzeyde sağlamaktır. Potasyum denildiğinde öne çıkan meyve muzdur. Bu mineral, sodyum seviyelerini ve vücut sıvılarının dengesini düzenler, kasların doğru şekilde kasılıp gevşemesini sağlar. Potasyum eksikliği spazmlara, kasların toparlanmasında gecikmeye ve bacaklarda artan yorgunluk ve güçsüzlük hissine yol açabilir. Ayrıca muz sağlıklı karbonhidratlar açısından doğal bir kaynaktır ve hem hızlı hem de sürdürülebilir enerji sağlar. Bu, özellikle yürüyüş, koşu veya egzersiz gibi bacakların performansını gerektiren aktivitelerde kas dayanıklılığını korumak için çok faydalıdır. Muzdaki karbonhidratlar, rafine şekerlerden farklı olarak yavaşça salınır ve enerji seviyelerinde ani düşüşlerin önüne geçer. Ayrıca muz, protein metabolizması ve nörotransmitter üretiminde önemli bir rol oynayan B6 vitamini içerir.
Bu sayede sadece kasları güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda sinirler ile kas lifleri arasındaki iletişimi geliştirir ve daha hassas, verimli hareketler yapılmasını sağlar. Pek çok kişi kas ve kemik gücü için yalnızca protein ve kalsiyumun önemli olduğunu düşünse de, genellikle göz ardı edilen bir mineral vardır: magnezyum. Bu besin, kasların kasılıp gevşemesi, egzersiz sonrası toparlanma ve ağrı ile inflamasyonu azaltmak için hayati öneme sahiptir. Magnezyum açısından en zengin iki sebze ıspanak ve kara lahana, kale'dir. Bu sebzelerdeki magnezyum, kas kramplarını önlemeye ve kas yorgunluğunu azaltmaya yardımcı olur. Özellikle günü yorgun bacaklarla bitiren veya aktif kalmakta zorlanan kişiler için faydalıdır. Ayrıca magnezyum hücresel düzeyde enerji üretiminde rol oynar ve kaslarınızın gün boyu performans gösterebilmesi için gerekli yakıtı sağlar. Öte yandan bu sebzeler kalsiyum açısından da zengindir. Kemik sağlığı için önemli bir mineral olan kalsiyumla birlikte içerdiği K vitamini de kemik sistemini güçlendirmek ve kırık riskini azaltmak için birlikte çalışır. K vitamini, kalsiyumun kemiklere bağlanmasını kolaylaştırır ve kemikleri daha yoğun ve dayanıklı hale getirir. Ayrıca ıspanak ve kara lahana antioksidan açısından zengindir. Oksidatif stresi azaltır ve vücuttaki inflamasyonu düşürür. Bu da kas ve eklem ağrılarının azalmasını sağlar ve egzersiz sonrası daha hızlı toparlanmaya katkıda bulunur. Bunları diyetinize dahil etmenin en iyi yolu yeşil içecekler, salatalar, güveçler veya çorbalardır. İçerdiği demirin emilimini artırmak için limon veya portakal gibi C vitamini açısından zengin gıdalarla birlikte tüketmek faydalıdır. Bacak gücünü artırmak, enerjinizi yükseltmek ve kas yorgunluğunu önlemek istiyorsanız, ceviz ve bademin besin gücünü göz ardı edemezsiniz. Bu kuru yemişler, kasların toparlanması, enerji üretimi ve eklem inflamasyonunun azaltılması için gerekli olan temel besin maddelerini yoğun şekilde içerir. Magnezyum içeriği yüksektir ve kasların kasılıp gevşemesi için hayati öneme sahiptir. Sık sık kramp yaşıyorsanız veya bacaklarınız çabuk yoruluyorsa, bu muhtemelen magnezyum eksikliğine işaret edebilir.
Ceviz ve bademi düzenli tüketmek spazmları önler ve fiziksel dayanıklılığı artırır. Bacaklarınızı daha güçlü ve çevik hale getirir. Magnezyumun yanı sıra bu kuru yemişler sağlıklı yağlar, özellikle omega 3 ve omega 6 açısından da zengindir. Bu yağlar vücuttaki inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Bu durum, eklem ağrısı yaşayan veya artrit gibi rahatsızlıkları olan kişiler için özellikle faydalıdır. Bu yağlar ayrıca eklemlerin yağlanmasını destekler, hareket kabiliyetini kolaylaştırır ve yürürken veya fiziksel aktiviteler sırasında rahatsızlığı azaltır. Ceviz ve bademin bir diğer olumlu yönü, yüksek bitkisel protein ve lif içermeleridir. Proteinler kas kütlesini korumak için hayati öneme sahipken, lif kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olur ve gün boyunca ani enerji düşüşlerini önler. Bu, sürekli yorgun hissetmeden bacaklarınızı hareket ettirme ve güçlendirme kapasitenizi artırır. Tam besinler açısından kinoa en besleyici gıdalardan biri olarak öne çıkar. Süper gıda olarak kabul edilen kinoa, tüm temel amino asitleri içerir. Bu da onu kas gücünü korumak ve kas kütlesi kaybını önlemek isteyenler için mükemmel bir bitkisel protein seçeneği yapar. Pek çok tahıldan farklı olarak kinoa protein profili açısından et ve yumurta ile çok yakındır ve kas sağlığından ödün vermeden hayvansal protein tüketimini azaltmak isteyenler için harika bir alternatiftir. Kinoa içindeki amino asitler, kasların toparlanmasını ve yenilenmesini destekler. Sakatlanmaları önler ve bacaklarınızın günlük aktiviteleri güç ve canlılıkla karşılamasını sağlar. Sadece bu da değil. Kinoa lif açısından zengindir. Bu da sağlıklı sindirimi destekler ve kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Bu sayede enerjiniz sabit kalır. Ani yükselme ve düşüşlerden kaynaklanan performans kayıplarının önüne geçilir. Düşük glisemik indeksi sayesinde kinoa uzun süre tokluk hissi sağlar ve kaslarınızı ve eklemlerinizi zayıflatabilecek işlenmiş gıdaların aşırı tüketimini önler. Avokado ise bacakları güçlendirmek ve kas sağlığını korumak için en besleyici gıdalardan biridir. Bu meyve, sağlıklı yağlar, potasyum ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu sayede kasların toparlanmasını destekler, inflamasyonu azaltır ve genel hareket kabiliyetini artırır. Büyük faydalarından biri yüksek potasyum içeriğidir. Aslında muzdan daha fazla potasyum içerir ve bu da elektrolit dengesini sağlamak ve kas kramplarını önlemek için mükemmel bir seçenek olmasını sağlar.
Buna ek olarak E vitamini ve serbest radikallere karşı savaşan antioksidanlar açısından değerli bir kaynaktır. Bu sayede kasların erken yıpranmasını önler. Düzenli egzersiz yapıyorsanız veya sadece uzun vadede bacak sağlığınızı korumak istiyorsanız, antioksidan açısından zengin gıdaları beslenmenize dahil etmek, hücresel yaşlanmayı önlemek ve kas yenilenmesini desteklemek için etkili bir stratejidir. Enerjinizi ve genel sağlığınızı artırmaya yönelik ipuçları almaya devam etmek istiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Burada daha güçlü ve sağlıklı bir yaşam yolunda sizi desteklemek için sürekli olarak hazırlanmış içerikler bulacaksınız. Çünkü benim amacım sizi canlılık ve güçle dolu, uzun yıllar boyunca hayatın tadını tam olarak çıkarabilecek bir birey haline getirmektir. Güçlü olmak, bugün başlatabileceğiniz bir yolculuktur.